Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Güzel Antalya'mızdan, güzel şelalemizden enerji gönderiyorum. Bugün şu anda yedi kilometre arkada kaldı. üç kilometre daha tamamlayacağım. Minimum on kilometre pay-, sizinle paylaşayım. Bakın yağmurda kalmış gibi ter. Neden? Sıcak şu anda otuz dört derece tahmin ediyorum. Ama çok sıcak. Vücut direncimi arttırmak için sıcaklarda koşuyorum. Kışın dediniz, soğuk dediniz, yürümediniz. Yazın sıcak dediniz, yürümüyorsunuz. Artık kalp krizleri bir numara oldu. Lütfen kilolarından kurtulun. Yedikleriniz yakın. Yemenin sınırı yok. Köyün en fakiri bizdik. Kurbandan koruma et görürdük. Çeyrek ekmek alırdım bura çırak geldiğimde. Üç ekmek yeme iştahım vardı. Şimdi ekmek yemiyorum. Hayvansal gıdaları yemiyorum. Yemiyorum. Ama ben hayvansal gıda yemeyin demiyorum. Yiyin ama ne yerseniz yiyin, az yiyin. Ben vegan besleniyorum. Gördüğünüz gibi fitim. Dünya şampiyonluğuna hazırlanıyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen düzenli spor yapın. Spor hastalıkların ilacı. En iyi ilaç spor. Az yiyin. Yedikleriniz yakın, tekrar ediyorum. Ben dinleyen sağlıklı yaşar, uzun yaşar. Cennete giderken de gümbür gümbür sağlıklı gider. Yaşlılığında kimseye muhtaç olmaz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.